Selamlar. ODTÜ Radyo Topluluğu'nun sunduğu Kulüp Değil Topluluğun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünse yanımda sevgili konuğum Selin Demir. Selin, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bir pazar sabahı yine <laughs> buradayız arkadaşlar. Ee, Selin, bize kendini tanıtır mısın?
Tabii. Selamlar, ben Selin Demir. Şu anda ikinci sınıf öğrencisiyim. İngilizce öğretmenliği okuyorum. E, Gastronomi Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanıyım bu seneki ve iki senedir de topluluktayım.
Evet, anlayacağınız üzere bu kulüp değil toplulukta gastronomi topluluğundan bahsedeceğiz. E o zaman başlayalım. Evet, şimdi Selin, herkesin aklına gelen ilk soru. Ben diyelim ki topluluğunuza katılmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Nasıl bir süreçten geçiyorum? Bize biraz bu süreçten bahseder misin?
Tabii bahsedeyim şimdi size kısaca. Şimdi biz aslında gastronomi topluluğu böyle dışarıdan bakılınca işte sadece yemek, lay lay lom gibi gözükse de ki evet böyle şeyler de var. <chuckles> Ama gerçekten toplulukta çok fazla üyemiz var. Yaklaşık şu anda WhatsApp grubumuzda bin üç yüz üye var.
Oo.
Ee, ve hani belli bir işleyişimiz var. Genelde insanlar anlamıyor. Hala soruyorlar nasıl oluyor, nasıl? Hani ben formu dolduruyorum, etkinliklere niye gelemiyorum tarzı. Şu şekilde oluyor. Her senenin başında biliyorsun ki oryantasyon oluyor ve biz oryantasyonda bir masa açıyoruz.
Hı hı.
Ee, masada da işte bir tane mesela bu sene ne yaptık? Q R kod oluşturduk WhatsApp için. Gelmek isteyenleri WhatsApp grubuna ekledik. Sonra oryantasyondan yaklaşık bir hafta sonra havalar güzel olduğu sürece devrimde böyle açık alanda yaklaşık beş yüz kişi geldi hatta, e, geçen dönemin başında. beş yüz kişi geliyor. Biz de kendimizi böyle sıra sıra tanıtıyoruz.
beş yüz kişi devrimde. Ha, oryantasyon günden bahsediyorsun.
Yok, oryantasyondan sonraki ilk toplantımız, tanışma toplantımız.
beş yüz kişi.
Evet, o kadar kalabalıktı, anlatamam.
Çok iyi. Yani tanışma toplantınızı devrimde mi yapıyorsunuz?
Evet, yani genelde havalar güzel oluyor zaten Ekim.
Hı hı.
Yani orada yapıyoruz. Hiç böyle amfi falan bakmıyoruz. Hep böyle çok sıcak bir ortam oluyor.
Ya bayağı tatlı.
Gerçekten güzel oluyor. Evet. <chuckles> Sonrasında ne oluyor? WhatsApp grubuna giriyorsunuz siz. Şimdi diyelim sen hiçbir şeyden haberin yok. Ne olacağını bilmiyorsun.
Evet, yok ve bilmiyorum <laughs> şu an.
<chuckles> Şöyle oluyor. Mesela ilk toplantıyı yaptık. Diyelim sonraki hafta biz bir etkinlik seçtik ve etkinliği yapmak istiyoruz. Etkinliği ayarladık. Daha sonrasında biz WhatsApp grubunda bir duyuru geçiyoruz. Diyoruz ki mesela pazartesi günü bu mesajı atıyoruz. Mesela arkadaşlar salı akşamı, e, bir form paylaşacağız sizlerle. Şöyle şöyle bir etkinliğimiz olacak şu tarihte. Salı akşamı saat sekizde formu gruplarda paylaşacağız tarzı bir mesaj atıyoruz.
Hı hı.
Genelde şöyle oluyor, yani bizim aktif üyelerimiz özellikle yani çok gelmek isteyenler diyelim saat sekizde form atılacaksa salı günü yedi elli beşe alarm kuruyor.
Buradan da ufak <laughs> taktikler veriyor.
<chuckles> Evet, küçük taktikler, yani aynılarını ben de yaşadığım için söylüyorum. yedi elli beşte bir, e, Alarm kuruluyor. Alarmdan sonra diyelim saat sekizde direkt form atılıyor. Hızlı bir şekilde dolduruyoruz. Bunun da bir prosedürü var tabii ki.
Hı hı.
Ondan da bahsedeyim. Şimdi insanlar merak ediyor. Yani bin iki yüz bin üç yüz kişilik topluluk, e, kontenjan yirmi kişi otuz kişi etkinliklerde nasıl, neye göre seçiyoruz? Biz, e, şöyle yapıyoruz her sene. İlk üç etkinlikte hıza bakıyoruz. Yani o formu ilk dolduran, işte yirmi kişi ise kontenjan, ilk yirmi kişiyi alıyoruz. Bu ilk üç etkinlikte geçerli. Daha sonrasında bu tabii ilk üç etkinliğin içerisinde de her hafta olduğunu düşünürsek haftalık toplantılarımız oluyor. Ya bizim aslında asıl amacımız gerçekten topluluğa emek vermek isteyenlerin, devam etmek isteyenlerin toplantılara katılmasını sağlamak. Yani sen mesela ilk üç etkinliğe geldin hıza doğru, hıza bağlı daha doğrusu.
Hı hı.
Ve sonrasında hani toplantıya hiç girmedin. Üçüncü etkinlikten sonra biz artık bir puan sistemi yapıyoruz. Yani sen mesela toplantıya geldiysen sana artı bir puan yazıyoruz ve burada, e, devreye aktiflik puanı giriyor. Daha sonrasında etkinliklere seçerken evet hız da önemli. Yani o formu doldurma hızın da önemli. Ama bu sefer devreye senin hani böyle toplantıya girdin mi girmedin mi bu puanlar da önemli oluyor. Yani sen diyelim yirmi kişilik bir kontenjanda yirmincisin ama sen mesela hiçbir toplantıya gelmemişsin ilk üç hafta. Ama yirmi birinci sıradaki de mesela bir etkinliğe, pardon bir toplantıya ya da iki toplantıya geldiyse biz otomatik olarak onu alıyoruz.
Evet, ya zaten dediğin gibi yani bayağı kalabalık bir toplulukmuşsunuz. Ben bilmiyordum yani bu kadar kalabalık olduğunuzu ve, eee, etkinlikleriniz çok güzel.
Hı hı.
Hani bence okulda en çok ilgi çeken işte etkinliklerden olabilir.
Hı hı.
İşte bu tadıma gidiyorsunuz, atölyelere gidiyorsunuz ki birazdan bahsedeceğiz hepsinden. Bunların böyle işte kimler katılacak, kontenjanlar sınırlı falan. Bu anlamda bayağı başarılı buldum sisteminizi ve bunu da anlatmam bence çok iyi oldu. Çünkü herkesin kafasında bir soru işaretiydi. İşte neye göre alıyorlar, tanıdıklarını mı alıyorlar falan.
Evet. Ya hala şey muhabbeti oluyor. Arkadaşım geliyor. Ya biz ne zaman alacaksın etkinliği? Ya diyorum ki arkadaşlar sizi alamam.
<chuckles>
Öyle bir şey yok. Toplantıya gelirseniz gelebilirsiniz diyorum.
Çok iyi.
<chuckles>
Bu toplantılar işte haftalık işte ne yapacağız, ne edeceğiz diye konuştuğunuz toplantılar mı peki?
Evet, genel olarak mesela ya daha böyle şey geçiyor, interaktif geçiyor. Yani biz bir şeylerden bahsetmek yerine ne yapabiliriz? A- aklınızda bir mekan var mı? Denemek istediğiniz bir mutfak var mı? İşte genelde mesela insanlar veganlar varsa vegan mutfağı istiyorlar.
Hı hı.
Mesela Etiyopya, işte Kore mutfağı, Japon mutfağı çok fazla bize öneri geliyor. Veya bizim en çok sevdiğimiz bu arada üye tipini de söyleyeyim sana.
<chuckles>
Mesela diyor ki hocam diyor biz geçen hafta şöyle bir yere gittik arkadaşımla, bayıldık. Bence burada çok güzel bir tadım etkinliği olabilir diyor. Hemen not alıyoruz ve mesela bir sonraki hafta için ayarlanmalar başlıyor. Hatta bazen üyelerimiz bile ayarlayabiliyor mesela mekanlarla. Böyle bir şey olunca çok seviniyoruz. Onlar için de artı bir puan getiriyor bu tabii ki.
Ya çok tatlı. Bayağı tatlı bir şey.
<chuckles>
Şimdi o zaman, eee, bu başından beri işte etkinliklerimiz, etkinliklerimiz deyip duruyoruz. Biraz onlardan bahset bize. Şimdi benim bildiğim kadarıyla sizin bir tadıma gidiyorsunuz, bir atölyeleriniz var ama işte belki bunların farklarını bilmeyenler olabilir ki ben de çok hakim değilim. Bize biraz bu etkinliklerinizden bahsetsene.
Ya, böyle topluluk için nasıl bir, eee, düzene sahip olduğumuzdan da bahsedebilirim. Sonrasında, hani, etkinliklere de öyle bir geçiş yapabilirim.
Hı hı.
Şimdi biz aslında bu seneye kadar, eee, benim bildiğim kadarıyla atölye, tadım, organizasyon, medya, sponsorluk olarak üçe ayrılıyordu ve her hafta üç ayrı toplantı alınıyordu. Yani böyle takım takım gibi düşün. Ama biz bu sene biraz da bunu kırmak istedik ve tek bir toplulukta buluşturduk. Yani bizim WhatsApp grubumuz açılırken ODTÜ Gastronomi Atölye diye değil, ODTÜ Gastronomi işte bir, iki, üç, dört, beş diye açıyoruz yoğunluğa bağlı.
Hı hı.
Yani biz kendi içimizde Y K'lar olarak üçe ayrılsak da topluluk içerisinde insanlara gösterdiğimiz tek bir topluluk gibi düşün yani.
Anladım.
Şöyle oluyor, e, atölyede, atölye bir etkinlik yapacağı zaman mutfağa giriyoruz. Yani atölyenin amacı mutfağa girip kendi yaptığımız yemeği yemek oluyor. E, bu yüzden de mutfak gerekli oluyor ve gerçekten zor oluyor. Çünkü biliyorsun Ankara'da hani çok zor bulunuyor mutfak ya da geniş bir mutfak hani mekanları.
Evet, evet.
Tadımda, tadım en basiti bu arada. Çünkü tadımda gidiyoruz, oturuyoruz, önümüze servis ediliyor, tadıyoruz ve bunun hakkında konuşuyoruz. Organizasyon ve de sponsorlukta da e, organizasyon varsa onları ayarlamaya çalışıyoruz. Sponsorluk bakıyoruz veya Instagram sayfamıza bakıyoruz. İşte onun tasarımları, işte böyle mesela insanlar yazıyor hani bununla ilgili bir işbirliği yapabilir miyiz tarzı. Bunların da ayarlamasını organizasyon, medya, sponsorluk bakıyor. Ama şöyle oluyor, direkt, e, hani üç tane kol ayrılıyor gibi olmuyoruz içimizde. Mesela yeri geliyor tadım da bir sponsorluk arıyor, tadım Y K'sı.
Hı hı.
Yeri geliyor ben mesela organizasyon, medya, sponsorluk takımındayım aslında Y K olarak. E, ama ben de yeri geliyor bir tadım etkinliği de ayarlayabiliyorum. Aslında hani bir aradayız ama böyle göstermelik üçe ayrılıyoruz diyebilirim.
Evet, anladım şu anda sisteminizi. Hepinizin böyle kolektif bir iş çıkarması çok güzel. Bu az önce bahsettiğin işte üyelerimiz bize geldiğinde de işte üyelerinizi dinlemeniz de gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü ODTÜ'deki topluluklarda biraz böyle hiyerarşi dediğimiz ama hoş olmayan bir hiyerarşi olabiliyor. Ben sizin topluluğunuzda bunun az olduğunu düşünüyorum senin anlattıklarına göre ve çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi, eee, biraz etkinlikler nasıl ayarlanıyor ondan bahsedebilirsin ya da işte böyle mesela bir işte geçen dönem işte neler yaptınız belki bize örnek olması için falan onlardan bahsedebilirsin kafamızda somutlaşması için.
Hı hı. Tabii o zaman biraz önce etkinliklerin nasıl böyle işleyişinden bahsedeyim. Nasıl biz bu etkinlikleri ayarlıyoruz?
Hı hı.
Biraz bundan bahsedeyim.
Dönemin ilk başında biz hani üyelerle tanışmıyoruz sonuç olarak ve biz Y K'lar olarak etkinlik ayarlamak istiyoruz. Diyelim bir mekana gidiyoruz. E, fix olarak mesela hani örnek verebilirim. Biz her sene artık bunu böyle nasıl desem geleneksel haline getirdik. İlk etkinliğimiz Pizza Il Forno ile pizza atölyesi oluyor. Pizza Il Forno'nun atölyesine girerek yani mutfağına hep beraber pizza yapıyoruz. Çok tatlı bir etkinlik oluyor. Daha sonrasında içeceklerimizle beraber sohbet ede ede herkes birbirleriyle kaynaşmaya çalışıyor. Genelde yirmi kişilik bir kontenjan oluyor. E, az kişi oluyor ama iki güne bölünüyor. Cumartesi, pazar olmak üzere. Mesela ilk böyle oluyor.
Evet, ya zaten şöyle atölye dediğimiz şey direkt mutfağa girdiğiniz için böyle yüz kişilik bir kontenjan bekleyemeyiz. Bence bayağı tatlı bir etkinlik bu arada.
Teşekkürler. Eee, şeyden de bahsedebilirim. Mesela biz etkinlikleri başka nasıl ayarlıyoruz?
Hı hı.
Diyelim bir mekan, aklımızda bir mekan var. Gidiyoruz. Öncelikle oranın diyoruz ki hani yetkili birisiyle görüşebilir miyiz tarzı. Oturuyoruz. Hani biz ODTÜ Gastronomi Topluluğu'ndan geldik. İşte bir etkinlik yapmak istiyoruz sizlerle. Böyle bir topluluğuz. Hani yemeği seviyoruz tarzı. Böyle mesela oranın nesi meşhursa önce oraya soruyoruz. Eğer hiç bilmiyorsak. Ama mesela biliyorsak, diyelim örnek vereyim. Vegan mutfağı nesi meşhurdur? Genelde falafel yenir. Falafelli böyle bir tabak hazırlanıyor. Bizim amacımız burada şey oluyor. Şimdi tadım olunca bir şeyler gerçekten tadım için gidiyoruz. Hani böyle doymaktan ziyade hani bizim isteğimiz bir sürü tarzda ama mesela küçük küçük lokmalar halinde tatmak oluyor amacımız açıkçası.
<chuckles>
Daha sonrasında bir menü oluşturuyoruz. Menüden sonra bir fiyat çıkarılıyor. Bizim aslında burada amacımız hani gerçekten minimum bir ücret vererek, e, bir şeyleri tatmak, yemek oluyor. Ya bazen üyelerden şöyle bir şey de geliyor. Yani bunu yalan söyleyemem. Diyorlar ki işte diyelim seksen liralık bir mutfak ücreti çıkarılıyor bize. Atölye ya da işte tadım etkinliği. Daha sonrasında biz sanki yüz lira diyormuşuz da onlara hani yirmi lirayı biz hani topluluk hesabına atıyormuşuz gibi.
Komisyon.
Ya biz kesinlikle hani böyle kar amacı gütmeyen bir topluluğuz ve biz hani seksense bize seksen lafı geçtiyse onlar tarafından biz de seksen olarak zaten üyelerimize e, sergiliyoruz ve e, bu biraz tuhaf gelebilir ama biz de Y K'lar olarak başlarına durmamız gerekiyor. En az bir Y K olması gerekiyor ki işleyişe sahip olsun diye o etkinlik. Biz de aynı şekilde parasını ödüyoruz yani üyelerimiz gibi.
Evet ya bu para konusu gerçekten bayağı bir soru işareti. Bir de mesela şeyi falan da soruyorlardır. İşte belki sizin karşıladığınızı zannediyor olabilirler. Tüm tadımı biz karşılıyoruz gibi şeyler. Bunu açıklaman gerçekten iyi oldu. Şimdi ben tabii ki gelecek konuklarımızı stalkluyorum arkadaşlar. Onlar ne yapıyorlar, neleri var, cart curt diye. Ben bir şeyler gördüm. Bir mutfak günleriniz, bir de gastro geziniz. Bunlar sanırım sizin böyle biraz daha gelenekselleşmiş etkinlikleriniz. Bize biraz bunlardan bahseder misin?
Tabii mutfak günleri pandemiye kadar yapıldı. Böyle yaklaşık üç sene yapıldı her sene olmak üzere.
Hı hı.
Tatlı böyle nasıl desem yemek festivali tarzında. E, ODTÜ K K M'de yapılıyordu.
İşte amacımız aslında biraz da TED Talk gibi düşünebiliriz. TED Talk ama şefler ve hani yemek hakkında bilgisi olan insanların geldiği. Şöyle oluyordu, mesela bir gün olduğunu düşünelim. Konuşmacı geliyor, konuşmasını yapıyor, araya çıkılıyor daha sonrasında. Bu arada bu üç sene yapıldı bu etkinlik ve ücretsizdi. Biz çok şaşırmıştık duyunca, hani ücretsiz bir etkinlik olduğu için.
Evet.
İşte konuşmacı, şef, kendi işte bir konsept belirleniyor bu arada mutfak günleri için. Mesela A'dan Z'ye gastronomi diye yapılmıştı. Daha sonra işte Kibele'nin mutfağı, Kibele'nin sofrası tarzında bir konseptimiz vardı. E, bu şekilde amaç zaten şeflerin gelip e, gerçekten ya bizim de istediğimiz şöyle oluyor. Şimdi bedava bir etkinlik yapıldığını düşünürsek gerçekten ilgisi olanlar geliyor genelde böyle şeylere. Bizim de amacımız birazcık bilgilenmek hani şefler tarafından. İşte diyelim ilk şef geliyor, konuşmasını yapıyor. Daha sonra biz bir araya çıkıyoruz. Bu arada da K K M'nin o avlusunda sponsorlukları, sponsorluklarımız geliyor. Ve nasıl desem tadıma yapılabiliyor, etkinlikler oynatılabiliyor, aktiviteler yapılıyor. Bu şekilde interaktif bir gün oluyor ve ismi de Mutfak Günleri oluyor.
Çok iyi. Yani tamamen işte böyle konseptli bir gün yarattınız diye yorumladım ben.
Hı hı. <chuckles> Tam olarak öyle. <chuckles>
Peki gastro gezi nasıl? Çünkü böyle ben Instagram hesabınızı stalklarken işte böyle şarap tadımına falan gittiğinizi gördüm mesela.
Hı hı. Ondan da bahsedeyim kısaca. Gastro gezinin amacı yemek ve o şehri aslında birleştirmek gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Mesela geçen sene Bursa'ya gidilmişti. Günübirlik oluyordu zaten bu geziler. Yani amaç biraz şehri görmek ama o şehre ait olan, e, o yöresel ürünleri de tatmak oluyordu. Zaten sonrasında ismi de Gastro Gezi oldu. Şarap tadımı için de mesela normalde hani Ankara'da bir yerde de yapabilirdik ama biz biraz da istedik ki gerçekten üzüm bağlarının olduğu, bir fabrikanın gezilebileceği bir yere gidelim. Geçen dönemde böyle bir etkinlik oldu. Servislerle gidil-, gidildi ve gerçekten çok çok başarılı bir etkinlikti. Millet böyle şey anlatıyorlar, ben gidemedim çünkü diğer bir Y K'mız anlatıyordu.
Hı hı.
İşte çıkışta böyle üç dört şarap alıp çıkanlar falan oluyormuş, hani satın alıp falan. Gerçekten çok eğlenceli olmuş.
Çok iyi, çok iyi. Ben şu an ben de gitmek istedim. Seneye gastronomiye mi girsem diye düşünceler kafamda.
Herkesi bekleriz.
<chuckles> bin beş yüzüncü üyeniz de ben miyim peki?
<chuckles> Ee, bin beş yüzüncü üyeye bizden bir adet <chuckles> ne verelim?
<laughs> Çikolata.
Yok, şarap vereyim.
Tamam, tamam, kabul.
<chuckles>
Sırada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şimdi geçen haftalarda ben bir tane kart aldım.
Hı hı.
İşte bu kart bana okulumun çevresindeki bazı yerlerde indirim sağlıyor ve ismi de Gastro Kart.
Hı hı. Hı hı.
Ve bildiğim kadarıyla işte Selinlerin her sene çıkardığı bir kart. Evet Selin, bize Gastro Kart'tan bahset.
Hemen bahsedeyim. Gastrokart bu arada bence bizim yani bu topluluğun en iyi olayı falan olabilir. Çünkü bir mekanla anlaşıp indirim sağlıyoruz ve bunu karta bastırıyoruz. Üyelerimiz de bu kartı aldıktan sonra kendisi o mekana gidip bir indirim sağlanıyor. Herkes çok memnun ayrılıyor genelde. Çünkü gerçekten güzel mekanlar buluyoruz. Mesela geçen sene ben üyeyken Gastrokart vardı ama yaklaşık şöyle bir on beş yirmi mekan vardı. Biz bu sene yaklaşık seksene kadar çıkardığımızı biliyorum. Gastrokart için markalar, mekanlar olmak üzere. Biraz bahsedeyim nasıl oluyor bu işleyiş. Biz ilk dönem artık bunun adımlarına başlıyoruz. Kasım ayında genelde başlanılıyor. Şimdi bizim Kasım ayına kadar biliyorsun hani bir buçuk ay diye düşün başlangıçtan itibaren okulun. Belli bir artık, e, üye sayımız belirleşiyor. Yani aktif üye, gerçekten her etkinliğe gelen, artık ismini toplantılarda gördüğümüz ve artık kaynaşabildiğimiz insanlar genelde rol almak istiyor.
Hı hı.
Burada da şöyle bir işleyiş yapıyoruz. İşte Ankara'da mesela Tunalı, Bahçeli, işte Kızılay, yüzüncü Yıl böyle biz, e, nasıl desem bölge bölge ayırıyoruz ve burada biz Y K'lar olarak bu bölgeleri herkes bir kişi alıyor. Daha sonrasında artık yavaştan mekanlar arayışına geçiyoruz. Sonrasında artık üyeleri bir form atıyoruz WhatsApp grubuna. Selam arkadaşlar, işte gastrokart çalışmalarımız başlamak üzere. Kimler rol almak ister? Lütfen hani formu doldurunuz tarzı. Onlara soruyoruz. Mesela hangi bölgede çalışmak istersiniz? Tunalı'yı diyelim seçtiler. Ben mesela geçen dönem Tunalı bölgesiyle ilgilendim. Daha sonrasında bir liste çıkarılıyor. Herkes bölüşüyor isimleri, numaralar bir de var insanların.
Hı hı.
Daha sonrasında bir WhatsApp grubu açılıyor. Diyelim ben Tunalı Gastrokart diye bir grup açtım, WhatsApp grubu. Üyeleri ekliyorum kimler rol almak istiyorsa. Daha sonrasında ben artık diyelim Tunalı ile ilgili bir sürü mekan yazıyorum, gönderiyorum oraya. Arkadaşlar mekanlarımız bunlar. Aklınıza gelen varsa sizin de hani listede olmayan siz de ekleyin ve hani artık başlayalım yavaş yavaş. Daha sonrasında bu, bu arada işlem yaklaşık bir ay falan sürüyor.
Bayağı emek gerektiren bir şey ve hep kolektif çalışıyorsunuz. Elinize sağlık gerçekten.
<chuckles> Teşekkür ederiz. Evet, yani bizim de amacımız sadece Y K'lar olarak değil de üyelerle beraber sonuç olarak yani her sene değişen bir yönetim kurulu olduğu için bizden sonrakilere bırakmak istediklerimiz tabii ki de hani ben geçen sene nasıl bu kadar aktif rol oynadıysam ve şu anda bu konumdaysam benden sonrakilerin de aynı şekilde bu konuma gelmesini istiyorum yani.
Ve arkadaşlar işte bu Selin'in bahsettiği bu aktarım olayı aslında işte ODTÜ topluluklarının bu kadar biliniyor ve devam ediyor olmasının nedeni tamamen bu. Hep birbirimize bir şey aktarıyoruz.
Evet, ben de mesela merak ediyorum nasıl bu işleyiş oluyor ama içine girdiğim için söylüyorum. Gerçekten interaktif olmak çok çok önemli. Hani her türlü sırf Y K'lar arası değil üyelerle ilgili hani çok fazla hani artık bir aile oluyorsun yani baktığın zaman. O yüzden bizim için de bu bizim topluluğumuza çok önemli gerçekten.
Evet.
Selin, şimdi ben biraz, eee, senin yolculuğunu soracağım. Çünkü hani buna böyle özel bir ilgin mi vardı? Gastronomi, gastronomi, yemek mi yoksa yapmayı mı seviyordun, tatmayı mı seviyordun yoksa tamamen gördün ve aa böyle bir şey varmış deneyeyim gibi mi oldu? Onu merak ettim.
Aslında şöyle oldu, benim biraz hikayemi bahsedeyim. Bence tatlı bir hikaye bu arada. Biraz şaşırabilirsin. Ya benim mesela annem yemek yapmayı, yemek tatmayı biz çok seviyoruz. Yani annem özellikle ve ben de hani yemeği çok severim.
Hı hı.
Hiç de ayırmam yani yemek her şeyden yerim.
<chuckles>
Tatmayı çok severim. Farklı mutfak, mesela Meksika mutfağı bayılırım yani. Sushi, Japon, Japonya mutfağı falan gerçekten çok severim. Daha sonrasında ben ilk okulu kazandım. iki bin yirmi hazırlık, online ve evdeyim.
Ah.
Tek, gerçekten tek hedefim şu okula gelmek, yani kampüse gelmek ve bir, bir yandan da böyle topluluklara bakıyorum ama böyle deli gibi.
<chuckles>
Bir baktım gastronomi topluluğu. Direkt dedim ki ben bu topluluğa gireceğim dedim. Direkt ve böyle ne zamandı? iki bin yirmi Aralık falan. Araştırdım, işte Instagram'dan bakıyorum falan. Resmen bir topluluğa aşık oldum. Dedim ki nasıl ya dedim, toplulukta hem yemek yiyorsun hem de bir yani topluluk içinde bir şeyler mi yapıyorsun yani? Böyle çok fazla beynim almadı açıkçası. Bir de ODTÜ'de hani biliyorsun gastronomi bölümü yok. Dedim ki hani bu topluluk iki bin on üçten beri nasıl bu kadar gelmiş? Ya gerçekten bayağı şaşırdım.
Hı hı.
Daha sonrasında ben bunu kafaya koydum. Tamam dedim, ben dedim gastronomiye bakacağım. Daha sonrasında iki bin yirmi birde okullar açıldı. Birinci sınıftayım o zaman. Geldim ve direkt tanışma toplantısına geldim ben Devrim'deki. Geçen sene de Devrim'de yapılmıştı. Sonrasında WhatsApp grubuna girdim. İlk etkinlik için form atıldı ama nasıl heyecanlıyım böyle ilk yirmiye girmek için ve on sekizinci sırada falandım ben.
<chuckles>
Girdim etkinliğe.
Arkadaşlar şu an bile o kadar heyecanlı anlatıyor ki yanımda yiyeceğim ya, keşke görebilseniz.
Evet, gerçekten böyle çok gerçekten eğlenceliydi. Aile olduğumu çok hissettim yani. Benim için gerçekten çok özel bir topluluk. Daha sonrasında ben böyle ilk üç etkinliğe dediğim gibi çok hızlı bir şekilde doldurduğum için gittim. Ama sonra gel gör ki toplantılar varmış. Ben girmiyorum ama toplantılara.
<chuckles>
Dördüncü etkinlik, ben yine kendime süper güveniyorum. Yani çok hızlı doldurdum falan.
Kesin benim.
Aynen, kesin seçildim falan. Açıklandı, ismim yok listede. Ben merak ettim. Dedim nasıl yani? Nasıl ismim yok?
<chuckles>
Dediler ki hocam ama siz toplantıya hiç gelmemişsiniz. Ve o zaman da online'dı bu arada toplantı. Sonra ben hani anladım olayları. Yani dedim ki evet tamam, şu anda topluluk anlaşıldı. Gerçekten emek göstermem gerekiyor ve toplantılara girmem gerekiyor. Sonrasında ben artık haftalık toplantılara girmeye başladım. Böyle böyle. Daha sonrasında gastrokart için e, Tunalı bendeydi bu arada.
Ya.
Evet, arkadaşlarımla beraber biz uğraştık geçen sene gastrokart mekanları için. Yaklaşık dört mekandan indirim aldık zaten geçen sene. Sonrasında ben böyle Üyeyken aktif üye oldum. Aktif üyeyken sonra beni bir anda tadım koordinatörü yaptılar ve gerçekten çok tatlıydı. Tadımda koordinatörlük yaptıktan sonra yaklaşık böyle bir iki üç ay en sonunda seçimler oldu. Ben adaylığımı koydum ve şu anda buradayım. E, tadımdan organizasyon medya sponsorluğa geçtim. Bir de arkadaşlarım sağ olsunlar beni başkan yapmaya karar verdiler ve böyle iki senelik bir maceram oldu.
Ya gerçekten eline, emeğine, kalbine sağlık demek istiyorum. E, arkadaşlar o zaman hazır buraya gastronomi başkanını konuk etmişken ona şeyi sormadan bitiremeyeceğim yani bu programı. Selin bize özellikle Ankara'da böyle denediğiniz ve önermek istediğin mekanlar var mı? Özellikle böyle değişik mutfaklarda olabilir.
Evet var. Hatta üç tane birbirinden güzel mutfak denedik, eee, birlikte etkinlik olarak. Onlardan üç tanesini örnek verebilirim. Eee, öncelikle Tavolo Mio adı altında Ümitköy tarafında yer alan bir restorana gitmiştik. Fransız mutfağı inanılmaz güzeldi. Daha sonrasında Vavien, bunu çoğu insan biliyordur yüksek ihtimal, Kızılay'da. Burası bir bar, eee, ve burada vegan tadım etkinliği yapmıştık. Vegan mutfağı inanılmaz iyiydi. Hatta vegan beyti falan yemiştik. Çok güzeldi gerçekten. Üçüncü olarak da Küçük Şeyler diye bir restoran var. Böyle Ayrancı tarafında. Burada da Etiyopya mutfağı denemiştik. Hatta o kadar Etiyopya mutfağıydı ki içeri bir girdik, içeride Etiyopyalılar vardı. <chuckles>
Peki böyle mesela tatlı olarak biz tatlı severlere önermek istediğin bir yer var mı?
Evet var. Burada da etkinlik yapmıştık. Atölye yapmıştık beraber. Burası Tunalı taraflarında bir yer. İsmi Rolls and Smiles. Eee, tatlı ve tuzlu inanılmaz lezzetli krepleri var. Özellikle tatlı olanlar zaten içine böyle bol Nutella'yı sürdüğün o krepler.
Of. <chuckles>
Onu önerebilirim. Gerçekten çok lezzetlilerdi.
Çok teşekkür ederiz bu önerilerin için de. Ben de şahsen gerçekten gidip denemek istiyorum hepsini. E, o zaman Selin, iyi ki geldin, hoş geldin, ne iyi ettin de geldin. Benim için gerçekten çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyle. Ben çok teşekkür ederim. Burada gastronomi adı altında bulunduğum için sana da çok teşekkür ederim.
Hımm.
Çok sağ ol. <chuckles>
E, o zaman arkadaşlar bir sonraki Kulüp Değil Topluluk bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.